TeknoKulis'ten herkese merhabalar.
Merhabalar.
Editör arkadaşım Hasan Uğurlu ile karşınızdayız. yirmi altı Ocak itibarıyla TeknoKulis'in dördüncü yaş gününü kutlayacağız ve bu özel gün için büyük bir yarışma hazırlıyoruz. kırk dört takipçimize kırk dört özel hediye vereceğiz ve bu hediyelerden bir kısmı gördüğünüz gibi arkamızda yer alıyor. Peki ne gibi hediyelerimiz var?
Sony'nin en son amiral gemisi Xperia Z üç hediyelerimiz arasında inceleme merkezimize de konuk olmuştu.
Biz yılın telefonu seçmiştik kendisini.
Aynen. Bunun dışında yine ne var? Sony'nin selfie odaklı telefonu Xperia C üç. Yine benim de bir dönem incelemelerim arasında olan Xperia T üç var.
Bir tane daha var.
Yine Turkcell T elliyi de hediyelerimiz arasında veriyoruz.
Bu da yılın operatör telefonu seçilmişti bizde.
Aynen. Güzel bir telefon. H P'den All-in-One yazıcı veriyoruz. Yine Western Digital'den hediyelerimiz var. Bunun dışında aynen.
Bluetooth speaker'ımız var Leitz'ten.
Bunun dışında yine iPad ve iPhone'lar için de yine kılıflar veriyoruz.
Çeşitli
Çeşitli kılıflarımız var. Ve ayrıca D V D seti de veriyoruz.
ve bunların yanında başka şeyler de var tabii. Deezer'dan Premium Plus üyelikten tutun da farklı e, ekipmanlara kadar.
Aynen.
Yine burada Kingston'ın bazı ürünleri var. Tabii ki tüm hediyelerimiz bunlar değil. Başka hediyelerimiz de olacak. Şu an sadece ufak bir ön gösterim yapalım istedik. Yarışmamızın detaylarını ve tüm hediyelerimizi kısa süre sonra hem sitemizden hem de sosyal medya hesaplarımızdan sizlere duyuracağız. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeye devam etmek. Bu videodan şimdilik bu kadar diyelim ve yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.